Sayın seyirciler, ÖSYM Başkanı Ali Demir son haftaların en çok konuşulan ismi YGS'deki şifreli kitapçık olayı yüzünden başı bir hayli ağrıdı. Üstüne TV8 Demir'in 21 yıl önce başka bir akademisyene ait çalışmayı neredeyse birebir kopyalayıp yayınladığını ortaya çıkardı. TV8 Haber Merkezi Profesör Demir'in diğer çalışmalarına da bakmak istedi ama özenle gizlendiği için ulaşmak mümkün olmadı. Peki Demir kendisine jet hızıyla profesörlük yolunu açan yayınlarını neden gizliyor? TV8 günlerce bu sorunun yanıtını aradı ve buldu. İşte Demir'in yayınlarını karartmasının sırrı.
Hiçbir şüpheye mahal bırakacak bir olgu yaşanmamıştır.
Ali Demir 1994 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde doçenttir. Tekstil Mühendisliği Bölümü Tekstil Bilimleri Ana Bilim Dalı'ndaki boş profesörlük kadrosu için ilan verilir. Doçent Doktor Ali Demir, profesörlüğe yükseltilerek ilan edilen kadroya atanmak için başvurur.
Adayın resmi, adı, soyadı, TC kimlik numarası.
İşte TV8'in günlerdir aradığı yanıt Demir'in yayınlarını inceleyen akademisyenlerin raporlarında gizli. Ali Demir makine mühendisi. Yüksek lisans çalışması ve doktorası makine mühendisliği üzerine. Doktora titrini Aralık 1987'de alıyor. Tezi bir tekstil makinesinin parçası ile ilgili. O tarihe kadar akademik hayatında tekstille tek ilgisi bu. Yani tekstil konusunda hiçbir teorik bilgisi yok.
Bütün samimiyetimle şunu söylüyorum. Bu bizim de en büyük korkularımızdır.
Nisan 1988'de yani doktorasını aldıktan 4 ay sonra doçentlik için başvuruyor. Doçentliği de jet hızıyla onaylanıyor. Hem de eğitimi ve akademik geçmişiyle hiçbir ilgisi olmayan tekstil teknolojisi ana bilim dalında. İddiaya göre Demir'in bu hızlı ilerleyişinde itici güç o tarihte milletvekili olan bir yakını. Demir, doçentliğini tekstil teknolojisi ana bilim dalında alır. Ancak İstanbul Teknik Üniversitesi'nde tekstil bilimleri ana bilim dalına atanır.
Teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Atandığı bölümde ana bilim dalıyla ilgili hiçbir ders veremez. Çünkü o konu üzerine çalışması yoktur.
Bahsettiğim gibi sadece yürütme kurulu üyesi, sadece hafıza
Demir'in profesörlüğe yükseltilmesi için hazırladığı başvuru dosyasının ekinde 40 yayın var. 34'ü doktora çalışmasından kes yapıştır yöntemiyle alınmış. Bu gerçek Demir'in çalışmalarını inceleyen akademisyenlerin raporlarına dramatik bir şekilde yansıyor. Doçent Doktor Ali Demir'in doktorasından sonra temel bilgi edinme gayreti içinde bulunmadığı anlaşılmaktadır. Çünkü yayınlarının teker teker değerlendirildiği paragraflar dikkatle okunduğunda sürekli olarak kendi kendini tekrarladığı hemen görülür. 10 bölümlük doktorasını yaklaşık 34 yayın haline getirmiştir. Demir'in profesörlüğe yükseltilmesi için sunduğu dosyadaki 23. yayın için 20. yayınla aynıdır. Sadece başlık numarası değiştirilmiş ve aynen tekrarlanmıştır deniyor.
Ama aynısını alıp bir tez olarak veriyorsanız tabii ki bu bir intihaldir sonuçta, kendi içinde de bir intihaldir.
TV8 Ali Demir'in Peter Latzke'nin makalesini neredeyse birebir kopyalayıp kendi yazısıymış gibi sunduğunu ortaya çıkarmıştı. Görünen o ki Demir kopyalama konusunda sınır tanımamış. Bölüm başkanının ders notları da Demir'in yayınları arasına girmiş. Ali Demir'in 37. yayın olarak sunduğu Dokuma Makineleri Ders Notları adlı çalışmasının değerlendirmesiyle devam edelim. Emekli Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mustafa Köseoğlu tarafından öteden beri verile gelmiş olan bu dersin notlarının Doçent Doktor Ali Demir tarafından yazıya geçirilip fotokopi usulüyle çoğaltılmasından meydana gelmiştir. Ancak mekik fırlatma mekanizmasının mekaniği anlatılırken yazılan denge denklemi ve buna dayanılarak verilen çözüm yanlıştır. Bu hata ders notlarının hazırlanılmasında yararlanılan ve Talavesek isimli bir Çek tarafından yazılan kitapta aynen vardır. Doçent Demir'in yayınlarını inceleyen akademi anlaşılmaktadır. Dolayısıyla bu kadroyla ilgili profesörlüğe yükseltilmesi ve tayini hiç uygun değildir. Üniversite 5 profesörden rapor istemiştir. Bu da bir diğer akademisyenin raporu. Makine mühendisliği bölümünde doktora, tekstil teknolojisi ana bilim dalında doçent unvanlarını alma rekorlarının sahibi makine yüksek mühendisi Ali Demir, bu rekorunu bu sefer 6 yıl içerisinde aynı ve benzer çalışmalarıyla makine mühendisliği bölümünde doktora, tekstil teknolojisi ana bilim dalında doçent, tekstil bilimleri ana bilim dalında profesör olma rekoruyla egale edecektir. Tam da öyle oluyor. Ali Demir'in profesörlüğe yükseltilmesi talebi için 5 akademisyenden sadece biri olumlu görüş bildirir. Üniversite yönetimi o bir kişiyi dikkate alarak Demir'i profesörlüğe yükseltir.
O jüriler eğer beşi birden negatif verirse isterse rektör onu işleme koymuyor. Yeniden bir jüri oluşturuyor.
Her şey mevzuata uygun ama etik olmadığı kesin. Bu nedenden olsa gerek Demir yayınlarına karartma uyguluyor.
Bu kitapçıkların basılması.